Merhaba. Ben aynı zamanda duygusal engelliyim. Psikolojim nasıl? Bunun için neler yapıyorum? Bunları anlatacağım. Bazen mutsuz, bazen coşkulu, kafama taktığım düşüncelerim de var. Psikolojim için neler yapıyorum? Yürüyüş yapıyorum, insanlarla konuşuyorum, sohbet ediyorum. Kitap okuyorum, müzik dinliyorum. İngilizce öğreniyorum. Aklıma beni rahatsız eden düşünceler geldiğinde ne yapıyorum? Ben başka şeyler düşünmeye çalışıyorum. Örneğin gün içinde birisiyle tartıştım ve bu düşünce aklıma geldiğinde hemen başka bir konu düşünüyorum. Mesela bugün yapacaklarımı.